Herkese selam çikolatalarım. Videomuza ve kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Merhaba çikolatalar. Merhaba. <laughs> İşte bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca <laughs> çocuk bakacağım. Hadi videomuza hiç beklemeden başlayalım. Evet, çikolatalar. Biz şimdi neydi, Damla'yla beraber bir yere gideceğiz. İşimiz var. O yüzden çocuklar da halaları bakacak. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bence. Çocuklar şu an uyuyor. Haberleri bile yok. Bunlar da şimdi gidecek. Ay, ne giyecektim ben bugün ya? Ben hazırım. Ben de hazırım. Daha demin bir odada giyindim geldim ben de. Evet. Tamam o zaman çıkalım. Burada dışarısı çok soğuk. Sen niye böyle? Bilmiyorum. Tamam bilmiyorum. Hadi çıkalım o zaman, parayı al. Hadi gidelim. Bye bye. Rabia. Bye bye canım. Kolay gelsin size. İşiniz var bankayla ilgili falan. O zaman bye. Biraz sonra akşam falan geliriz. Tamam. Çocuklar, hadi uyanın. Lili, Mete, hadi uyanın bakalım. Ne oluyor ya? Haya. Ne oldu? Ne oluyor ya? Annemler nerede? Üf, ne oluyor? Annemler nerede ya? Annemler bir yere gittiler. İşleri var. Ne? Ben de gideceğim. Ben de. Ama maalesef çoktan gittiler. Hem... Ha! Olmaz, biz de gideceğiz. Olmaz.
Ne oluyor? Biz de gideceğiz. Evet, biz de gideceğiz. Biz de gideceğiz. Ha ha ha. Biz de gideceğiz. Evet. Tamam, ağlamayın. Bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin? Bir salona geçelim Allah aşkına. Gelin şöyle. Geç sen de Mete. Geçmeyeceğim. Geç bakalım. Bakın çocuklar. Biz de çok eğleneceğiz. Mesela ne? Mesela parka gideriz. Olabilir. Ama ben bebek değilim. Parka gitmeyeceğim. Evet. Alışverişe gideriz. Olur. Olur. Tamam. İkna oldular. Alışverişten sonra ne olacak? Sonrasını düşün bakalım. Sonra daha film izleriz. Çizgi filmi. Hayır, korku filmi. İyi, tamam. Hadi o zaman gidelim. Tamam, ben sizi ağlamaz mısın artık Mete? Tamam, hadi gidelim. Ben üstümü değiştireyim, gidelim. Tamam, bekliyoruz. Mont giyeyim. Evet, bir de kafama şapka takayım, donuyorum. Çocukları da artık ne yapalım, oradan elbise alacağız, giyeceğiz falan filan. Hadi bakalım gidelim. Yay! Hadi. Ha ha! Kredi kartını da sen tut. Hadi gidelim. Evet, geldik çikolatalarım. Video mu çekiyorsun? Evet. Verin bakalım kredi kartını bana. Waffle'ı da verin. Hadi seçin bir şeyler. Aa, çikolatalarım, şuradaki tokalar falan çok güzel değil mi? Çok güzel bence, değil mi? Aynen. Çok güzel. Bayıldım. Bir dakika Waffle'cım. Aha, çok güzel bir toka. Bayıldım. Bayıldım çikolatalarım. Çok güzeller. Bayıldım şu an. Hayya. Ne oluyor? Hadi ya, biz de eşya almaya geldik burada. Ehe. Tamam ya. Ehe. Hadi. Neyse, ben şunu bir size anlatayım. Çok güzel bir eşya bence. Bayıldım. Ay. Çok güzel bir eşya bence. Bayıldım. Harika, bayağı güzel bence. Bunu tokayı almak çok istiyorum şu an. Hayır!
Hala. Ay tamam durun geliyorum. Hadi. Hızlıca ben de size anlatayım en iyisi. Bakın. Aşırı güzel bir takım. Ben tam benlik ya. Oo çok güzel. Bunu almayı düşünüyorum ben. Hala! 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 Tamam ya geliyorum. Hadi bize eşya almaya gidiyoruz. Onlar gitmişken ben bir göstereyim size şu tokayı. Çünkü çok güzel. Ne yapayım ya? Ben bu tokaya bayıldım. Bunu almayı düşünüyorum ama bir deneyeyim şöyle. Oha çok güzel oldu bence. Bunu almayı düşünüyorum ben. Evet çok güzel bence bu. Hala! Ne var? Hala! Hadi biz elbise alacağız. Yürü şuraya. Dur waffle kaldı. Waffle'ı alayım. Neyse ben size bunu sonra gösteririm. Evet geldik bize eşya almaya. Evet bekliyorum. Hadi seçin bir şeyler alalım. Evet tamam o zaman bir şeyler seçelim. Ben bekliyorum. Ben şu Süpermen eşyasını alacağım. Bir de bunu almayı düşünüyorum. Ben bu yeşil şeyi bir de şunu alacağım. Ben bir de bunu alacağım. Ama eşit alın. İkiniz de iki tane alın. Tamam ben bunu seçeceğim. O daha güzel. Bu kadar alıyorum ben. Ben de bu kadar alıyorum. Tamam gidelim o zaman. Hadi bakalım gidelim. Poşetten. Şöyle. Çikolatalarımı ben şu tokayı da alacağım kesinlikle. Aşırı güzel. Ama koyamıyorum. <laughs> Alamayacak mıyım ben? Aa. <laughs> Böyle yapacağım. Tamam çocuklar getirin elbiselerinizi. Hızlıca koyalım. Tamam. Şu takamı tutar mısınız çocuklar? Tamam tuttuk.
Biz bunları <laughs> orayı görmediniz, tamam mı? <laughs> Biz bunları alacağız. Biz bunları alacaktık da. Tamam, buyurun. Koyun kasaya. Tamam buyurun. Bir de bu var abla. Toplam 200 TL. Orada kredi kartı var. Çeker misiniz? Tamam. Buyurun. Tamam. Hadi gidelim. <laughs> Bay bay. Şey abla biz çok üşüdük. Hala yani. Tamam. Bir dakika yeni geldik ya. Üstümü değiştireyim hemen size. Üstümüzü değiştireceğim. Waffle çık bakalım. Hemen üstümü değiştireyim. Donuyorum. Tamam. Hadi bakalım. Gelin bakalım sizin üstünüzü değiştirelim. Gelin. Tamam. Şu toka ne olacak? Onu benim şuraya koyuver. Tamam. Hızlıca değiştirip geleyim sizin üstünüzü. Tamam. Üstünüzü değiştirdim. Şimdi daha çöpe atalım. Hadi bekliyorum. Oyun oynayın falan. Ben televizyona bakacağım. Tamam. Şu yataklar ne olacak? Gelin kaldırayım. Biraz ağırmış. Neyse siz devam edin oynamaya. Tamam. Kardeşim. Kardeşim sen de benim düşündüğüm şeyi düşünüyor musun? Evet. Ha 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 ha. Ne oluyor ya? Çocuklar orada bir şeyler yapıyor ama. Neyse. Ben filmimi izleyeyim. Evet, hadi başlayalım. Hadi başlayalım kardeşim. Hadi bakalım. İlk kim? Sen yap. Tamam. Alıyorum. Aldım. Biliyorum. Ya da kardeşim ilk sen yapsan olur mu? Olur. Haha hadi.
Vay, çok güzel. Ben bunu kullanmasını öğrendim. Ne oluyor ya? Aa, ben ineceğim. Dur yardım edeyim. Ah. Biraz korkutucuydu. Binme bence. Bineceğim. Vay, çok güzel. Aa, aa. Kardeşim yardım et. Yardım edemiyorum. Aa! Ne oluyor? Kardeşim. Dili. Kardeşim.